Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Bugün siyaset yazmayacaktım. Bugün kesin kararlıyım. Siyaset yazmayacağım. Okurlar öyle diyor. Bir günde siyaset yazma kardeşim, ne olur. Bana da mantıklı geliyor. Siyaset yazmayacağım. AK Parti'den, CHP'den, İYİ Parti'den, Saadet Partisi'nden bahsetmeyeceğim. Hadi bismillah. Ne yazalım? Aktüel yazmaya mecburuz. Enflasyon açıklanmış. Enflasyonla birlikte memur ve emeklilere zam oranları açıklanmış. Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş'in haince öldürülmesine iktidar cenahından cılız seslerle açıklamalar gelirken CHP'den ve İYİ Parti'den, hatta diğer muhalefet partilerinden yüksek sesli isyanlar gelmiş. Tam bu noktada kafam dank ediyor. Dolduruşa mı geliyorum diyorum kendi kendime. Aklı selim diğer gazetecilerle sabah akşam muhabbetim olsa onlara sorsam size de böyle eleştiriler geliyor mu diye. Büyük ihtimalle onlar da cevaplayacaktır. Evet, bize de sana geldiği gibi bir günde siyaset yazma kardeşim türünden eleştiriler geliyor. Ama öyle masum istekler ki, öyle iyi niyetli yazılmış görünen eleştiriler ki biz de tereddüt ediyoruz. İçimiz dışımız siyaset mi oldu diye. Aktüel konular önümde dururken siyaset yazmama konusunu düşünmeye başlıyorum. Medya organlarının bini siyasi iktidara saldırıyor. Uğur Dündar'ından Ali Sirmen'ine, Özdemir İnce'sinden Rahmi Turan'ına kadar. Hatta bunlar yetmemiş. Şimdi 27 Mayıs darbesinde bile parmak izi olan Oktay Ekşi de "Durun geliyorum" diyerek muhaliflerin imdadına yetişmeye çalışırken ben siyaset yazmayacağım. Niye ki acaba? Hani siyaset yazarken AK Parti Bursa İl Başkanı çok büyük adam, çok başarılı, pırlanta gibi adam, dışkısında bile mavi boncuklar var türünden kişileri önceleyen gereksiz övgüler düzüyor olsam, AK Parti'nin İstanbul Milletvekili şu abimiz öyle şahane konuşuyor ki dinlerken mest oluyorsunuz. Hitabet üst düzeyde, bilgi zirvede, tecrübe ağzını açık bıraktırıyor. Türünden şakşakçı yazılar yazıyor olsam, ne gerek var bunlara diyerek okurlardan önce ben kendi kendime eleştireceğim de şöyle geçmişe dönüp yazdıklarımın başlıklarına şöyle bir baktım. Hemen hepsinde, hatta tamamında birilerini allayıp pullama yerine dindar insanlara yapılan saldırılara karşı, çarpıtmalara karşı, hakaretlere karşı karınca kararınca cevap mahiyetinde savunmalar. Olayın doğrusu öyle değil, böyle türünden açıklamalar. Anlatılan olayın bir de şu bakış açısıyla değerlendirilmesi gerekir türünden izahat. O zaman yapılmak istenen şu mu? Doğruların anlatımı için zaten bir avuç insan çırpınıyor. Birileri her günde siyaset yazılmaz algısı oluşturarak bizi ezmek istiyor.
Bizi politize olmuş gazeteciler gibi göstererek doğruları, gerçekleri yazmaktan alıkoyup, ah ah İstanbul'da nerede o eski kar yağışları? Çocukluğumuzda evimizin önünde kardan adamlar yapar, karşısına geçer sabaha kadar otururduk. Hele hele mutfaktan kaçırdığımız havucu biz kardan adama burun yaparken annemizin "Nerede benim havuçlarım?" diye söylendiğini, kışı soğukta geçirmememiz için ancak yetecek miktarda alınan kömürden iki parçayı kömürlüğümüzden nasıl heyecanla kapıp kardan adamın gözleri olarak yaptığımızı, ah ah o eski hikayeleri sizlere anlatsam, yazılarıyla köşeleri doldurmamı mı istiyorlar? Hayır, bu oyuna gelmeyeceğim. Kış geldi kar yağdı yazılarıyla, bahar geldi çiçekler açtı yazılarıyla gün doldurmanın sırtımıza büyük bir vebal yükleyeceğine inanıyorum. Onun içindir ki ne kadar yapabiliyorsak, dilimiz ne kadar dönüyorsa, kalemimiz ne kadar yazabiliyorsa, rahmetli Hasan Karakaya abimizden yaşananları akıcı şekilde anlatmayı ne kadar öğrenebildiysek, rahmetli abim Mustafa Karahasanoğlu'ndan olayların vurucu yönlerini özetlemeyi ne kadar kavrayabildiysek, vazifemizi hakkıyla yapmaya koyulalım. Emekli ve memur maaşına %25 zamdan başlayalım. Öyle bir algı oluşturuluyor ki, sanırsınız ki enflasyonun yıllık %64 olarak açıklandığı gün memur maaşlarına, emekli maaşlarına sadece %25 zam yapılmış. Arkadaş, enflasyon %64 doğru. Bu bir yıllık enflasyon. Ama memur emekli maaşı için verilen %25'lik zam, 6 ay için verilen zam. Temmuz'daki zammı da %25'e ilave etmen gerekir ki doğru fotoğrafı vermiş olasınız. 2022 Temmuz'daki zam ne kadardı? SSK ve Bağkur emekli aylıkları %42.35, memur ve emekli memur aylıkları %41.69. Bunun üzerine şimdi %25 yapılıyor. Enflasyonun altında kalmayan %70'e yakın bir zamdan bahsediyoruz. Yeter mi? Yetmez. Ama %25'i siz alın sadakamız olsun denilecek bir durumda söz konusu değil. Devam edelim aktüel konulara. Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş hunhar bir saldırıyla öldürülmüş. CHP'sinden İyi Partisi'ne kadar, Devasından Geleceğe kadar hepsi cinayeti istismar eden açıklamalarla karşımıza çıkmışlar. Aklıma hemen AK Parti'nin ilk yılında yaşanan Necip Hablemitoğlu cinayeti geliyor. Kopartılan kıyametler, AK Parti'nin suçlanması, yeniden faili meçhuller mi başlıyor algıları ve sonuçta 20 yıl sonra da olsa cinayetin failleri birer ikişer yakalanıyor, hesap soruluyor. Ama dün o cinayet üzerinden vıdı vıdı konuşanların hepsi süklüm püklüm olmuşlar. Çıtlarını çıkartamıyorlar. Fail kendi mahallelerinden çıktığı için sessizliğe bürünmüş, görmedim, duymadım, Bilmiyorum. Hatta biz yaşamıyoruz, onun için de yorum yapamıyoruz deme noktasına gelmişler. Sinan Ateş'in failleri de yakalanır ki bir kısmı yakalandı, hatta tutuklandı bile. Sadece tetikçiler değil, arkasındaki eller de bir gün gelir kelepçelenir. Ama armudun sapı, üzümün çöpü muhabbetine düşersek, ne Necip Hablemitoğlu cinayetinin failleri yakalanmış olmalarına rağmen cezalandırılabilir, ne de Sinan Ateş'in arka plandaki katilleri bulunabilir. Siyaset diyorsanız evet, siyaset yazacağız. Çünkü evimize aldığımız ekmeğin fiyatını yükseltmek isteyen çakalları ifşa etmekten, sokakta güvenli dolaşabilmeye kadar, camilerimizin şadırvanlarının içkili alan yapılmasına sessiz kalınmasına, hatta caminin ortasında yarı çıplak pozlar verilmesine kadar her şey siyaset etrafında dönüyor. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.